Sol taraftan orta ceza alanının içerisine. Fatih'in kafa darbesi, top kendi kalesine doğru yöneliyor. Dakika 4, gol Fatih, Galatasaray 1, Adana Demirspor 0. Necmettin. Kaptırılan top. Büyük Mustafa ceza alanı içerisinde kaleci Mustafa'yı da çalımlıyor. Topu boş kaleye yolluyor. Dakika 23, Büyük Mustafa'nın golüyle Sarı Kırmızılılar 2-0 öne geçiyorlar Adana Demirspor karşısında. Ceza alanı içerisine giren Büyük Mustafa kaleci Mustafa'yı geçiyor ve topu boş kaleye yollayarak Galatasaray'ı 2-0 öne geçiriyor. Tekrar Büyük Mustafa. 32. dakika ceza alanı içerisinde topla buluşan futbolcu Ahmet Keloğlu, o da topu boş kaleye yolluyor ve Galatasaray 3-0 önde 32. dakikada Adana Demirspor karşısında. 3-0'dan sonra Adana Demirspor atağı. Bu kez ikili mücadeleyi kazanan takım Adana Demirspor oluyor. Arapası Gürcan ceza alanının içerisinde ve top ağlarda durum 3-1, dakika 39, gol Müjdat. Ahmet Keloğlu sol tarafa doğru uzun pas. Pasta başarı var. Seydiç. Necmettin'in müdahalesi ceza alanı içerisinde ve durum 4-1. İkinci yarı Büyük Mustafa'nın korner atışı. Cüneyt'in kafa darbesi, kaptan Necmettin topu eliyle çıkartıyor. Ceza alanı içerisindeki bu hareket tartışmasız penaltı. Coşkun Kutay penaltı noktasını gösteriyor. Hosiç topun üzerine doğru geliyor. Vuruşunu yapıyor ve top ağlarda durum 5-1. Bir başka Galatasaray atağı ve Ahmet Keloğlu durumu 6-1 yapıyor 56. dakikada. 6. golden 4 dakika sonra Galatasaray yine atakta. Korner. Yine korner noktasına doğru hareketlenen futbolcu Büyük Mustafa. Atış kullanılıyor. Öner ceza alanının dışından vuruyor Hoçiç. Kaleciden dönüyor, bir kez daha vuruyor ve dakika 60 Galatasaray 7-1 önde. Şimdi Galatasaray sağ taraftan atağı geliştiriyor. Hareketlenen futbolcu Seydiç ve dakika 76 durum 8-1.
Ceza alanı içerisinde Fatih'in yaptığı bu hareketi karşılaşmanın orta hakemi Coşkun Kutay penaltı olarak niteliyor. Büyük Orhan topun üzerine geliyor. Vuruşunu kullanıyor. Haydar'dan dönüyor. İkinci vuruş top ağlarda ve 78. dakikada Galatasaray 8, Adana Demirspor 2. Galatasaray atağı sağ tarafta, karşılaşmanın bitimine 5 dakika var. Uzaklaştırılamayan top Metin ceza alanı içerisinde ve son derece sert ve akıllı vuruş, dakika 85 gol Büyük Metin. Galatasaray Adana Demirspor'u 9-2 mağlup ediyor İstanbul'da.